Öğretmenim ya, bir türlü yapamadım.
Gelme gelme
Peşimizden. Sana
İstersen ben sana yardım ederim.
en güzelinden. Gelme gelme peşimizden. Sana tuzaklar kurduk en güzelinden.
Baksana.
Efendim. Kızım, ne yapıyorsun ya? Ben gidiyorum, notalarımdan birazcık çalışacağım. O sırada ben de şarkı
Ya.
Öğretmenim, Ben dersteyim.
Ne yapıyor bu çocuk? Tamam abla.
Nerede? Heh, şuradaydı notalarım.
Hadi.
Şöyle koyayım.
Bana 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 bana. Bana bana.
Ayaz olur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yırtıp at. Harcanları elinde kalanları solup biler. Dört deniz kadın.
What's man Funny get
Ayaz. Bu kız ne yapıyor ya? Kızım sus. Çalışıyorum en başta. Dur, şimdi ne şarkı söyleyeceğim. Gelme gelme peşimizden.
Ne yapıyorsun canım?
Sana tuzaklar kurduk en güzelinden. Gelme gelme peşimizden. Sana tuzaklar kurduk en güzelinden. Gelme gelme peşimizden. Sana tuzaklar kurduk en güzelinden. Nasıldı?
Bence güzeldi ve ben telefona bakmam lazım.
Bir tane daha bulayım. Şimdi de şöyle.
Bir dakika.
Dandini dandini <laughs> söylesem acaba? Yok be. Ah, ne oldu be? Işıklar. Kız, ışığı aç. Heh. Sonunda geldi be.
Dersin.
Ders hala diyor. Ne şiir?
Gir bakayım.
Gir. Hayır, şu an. Öğretmenim. Okuyorum.
Oku bakalım yavrum. Elektrikler mi gitti sizde?
Evet öğretmenim, gitti bize elektrik.
Olsun, hadi bakalım söyle.
Hayır, ben okuyacağım. Hem söyleyeceğim hem okuyacağım. Hadi. Öğretmenim, bir saniye şey yapsam olur mu?
Ne yapsam?
Şarkı bulayım.
Tamam. Ama 5 dakika.
Tamam. Ne söylesem ne? Bir dakika öğretmenim. Ya Ayaz olmaz.
Tamam.
Öğretmenim, ben bulamadım.
Bence çocuğum sen sadece gitar çal. Şarkı söylemene gerek yok.
Ben söyleyeyim, tamam mı? Dur. Buldum öğretmenim. Bak. Gel. Gelme gelme peşimizden. Sana tuzaklar kurduk en güzelinden. Gelme gelme peşimizden. Sana tuzaklar kurduk en güzelinden.
Nasıl öğretmenim?
Çok güzeldi. Sana bundan 10 yıldız veriyorum.
Teşekkür ederim. Ya ne yapıyorsun ya? Ha şurada aydınlık. Aydınlık. Ya nerede kaldı ya? Benim telefonumu verir misin? Arayayım. Nerede kaldı? Öğretmenim ben bir elektrikçiyi arayacağım da. O yüzden bay bay.
Tamam.
Verin bakayım telefonumu elektrikçiye.
Dur ben de öğretmenime katılayım.
Ha, bak.
Öğretmenim merhabalar.
Merhabalar. Sen neden bu kadar geç kaldın? Sana 0 veririm.
Öğretmenim ama elektrikler kesildi de bunu kullanıyorum.
Alo, iyi günler. Bizim
Tamam, sen ne yaparsan yap.
Kesildi. Ve neden gelmedi?
Bugün
bütün sokağın mı kesildi elektrik?
Maalesef bütün sokağın kesildi.
Ne oldu, bir çalışma mı var ki? Böyle kesti.
Çalışmada yanlış bir şey galiba yaptık. Yanlış kabloyu kestik.
İşi tüküreyim.
Terbiyesiz, kapat.
Kapatmıyorum telefonu. Sizi <laughs> şikayet edeceğim.
Ben kapatırım o zaman. Dur.
Öğretmenim bugün ne yapacağım? Kaçtı şey? Kaçtı
Puzzle yapacaksın bugün.
Şey yapacağım. Hemen getiriyorum. Bir saniye.
Tamam.
Hemen şöyle. Alo, iyi günler. Ben bir ihbarda bulunacaktım. Merhabalar, ben bir ihbarda bulunacaktım.
Öğretmenim geldim. Puzzle'larıma
Gene geç kaldın, gene geç kaldın.
Elektrikçiyle konuştum. Bana dedi ki terbiyesiz konuşma. Lütfen bunu içeriye atar mısınız? Bir de bizim elektriklerimizi kesti.
Ben o işi hallederim sanki.
Tamam, hadi bekliyorum sizden cevap. Hadi Hadi iyi günler.
Tamam, bay bay.
Ay telefon bende hala kalacak. Ya da al sen telefonu, tamam mı? Şey yapana kadar telefon geldi mi şey yap, tamam mı? Bana ver.
Yaslan ışık gelsin onlara.
Bir dakika.
Geliyor mu ışık size?
Evet. Hadi bir şarkı okuyalım da neşelensin şeyimiz. Gönül. Sen bana şarkı okusana, ben de şey yapayım.
Tamam.
Hadi başlıyorum. Şimdi sen de bir şarkı oku da şeyimiz neşelensin. Hadi okuyorum. Son, iki, Ya bana atsanıza.
Bak ablacığım.
Yapar mısın artık puzzle'ı?
Yapıyorum öğretmenim ya. Heyecanlanıyorum. Şimdi hızlı.
Tamam.
Son, 2, 3, 4.
Vallahi çok güzel. <laughs> Hadi şimdi yavaş yavaş.
Tamam.
Hadi başlıyoruz. Tutsana bana doğru.
Bitir artık şunu. Süren azalıyor.
Ne oldu? Değil bu ayak.
Birisi yardım mı ediyor sana çocuğum?
Yo. Kızım yo de. Yo.
Ama birisi sana yardım ediyor gibi geliyor bana.
Yo öğretmenim.
Yo deme, yoksa senin dilini koparırım.
Öğretmenim siz de kötü kötü davranıyorsunuz. Hanımefendi siz acaba nasıl konuşuyorsunuz benim kızımla? Ha? Sizi şikayet ederim.
Ben seni şikayet ederim.
Ben şimdi arıyorum. Edemezsiniz. Alo polis. Polis.
Ne oldu?
Bak beyefendi alıyorum.
Tamam hemen geliyorum.
Hocamız bize laf koydu kardeşimize.
Kötü kötü lafları hiç sevmem. Kapat, hemen geliyorum.
Ya ne zaman gelecek bu elektrikler ya?
Şikayet
ettim. Dur, şikayet ettim. Aa, aramam gerek yok. Beyefendi siz ben boş boşuna rahatsız ettim de elektrikler geldi.
Evet ya uyuyordum. Neden aradınız?
Ya siz görevdesiniz. Niye uyuyorsunuz? Dur çocuğum.
Of tamam be. Bay bay.
Bunun ışığı nereden?
Hadi yap Esma, yapabiliyorsun. Hadi çok az kaldı. Çocuğum elektriğiniz mi geldi?
Evet. Al.
İyi hadi yap, devam et.
Aa, hocam aslında benim dersim var da şimdi tam başlayacak da. Öğretmenim kardeşim çıkabilir mi dersten?
Hayır. Çıkamaz çocuğum.
Ama öğretmenim benimkisi de çok önemli. Bu bitmez ki. Aslında parçaları bitti. Ya sen çek şu ayağını. Ya öf, ben yere geçiyorum ya. Süper. Sıp sıp şey çok şey oldu. Şunu şöyle bir yap. Öğretmenim ya.
Çıkıyor.
Kardeşim kapatma kapatma. Şey ben girmeyeceğim çünkü derse.
Ha tamam.
Yarın gireceğim. Kendi kendime çalarım.
Öğretmenim bakın bitirdim.
Şöyle. Ne şarkı bu?
Öğretmenim ya.
Uğur, karşında Enes Batur. Sen yerinde dur.
Öğretmenim ben bitirdim.
Enes Batur.